Sahneden önce bana gelirsin, anladın mı? Sen bir sik kırığısın dersin yüzüme karşı. Anladın mı?
Derim.
Arkanda dersin. Sen bunu dersin.
Hak ediyorsun.
Sen var ya adamsın ya sen. Sen bir yalancı gördüm. Senin kadar büyük bir yalancı görmedim ben. Senin kadar büyük bir yalancı görmedim.
Aynen.
Şu kapılar açılsın. Bir başka bir ülkeye gitmem inşallah nasip olursa gerekecek. Bir de o İzmir'e geleceğim. Bana özelden lütfen numaranı at. Bak bakalım neler yapıyoruz senin Alsancak'ta benim güzel yüzlü yarım. Bir daha bana küfretme. Bak senden rica ediyorum. Sen bana böyle bir şey diyemezsin. Saygıdeğer dostum diyorum. Bak herkesin önünde, anladın mı?
Eğer diyorsan saygısızlık yapmayacaksın.
Fazla da uzatma.
Tamam mı?
Lan ben sana ne saygısızlık yapmışım.
Saygısızlık yapıyorsan al
Geç! WhatsApp araması yaparsın anne.
Var.
Oradan konuşuruz. Anladın mı? Bak rezil ediyorsun burada bizi millete.
Ya.
Anladın mı? Salak. Sen salaksın. Anladın mı? Salak.
Salak mıyım?
Ben çıkıyorum.
Pes doğrusu.
Gel. Sen sosyal medya bağımlısı olmuşsun.
Ben mi?
Oo, sen iyi prodüktörsün, kıyaksın. Bak ama
Sosyal medya bağımlısıyım.
vallahi ben gözlüklerinden belli anne.
Gözlüklerim prodüktör olduğum için kardeşim.
Ben de eski prodüktörlerdenim kardeşim.
Gerçekler çarpar gert kokusu.
Helal babası.
O albümlerden babası. Sen bu lafı... Tamam.
Ne oldu lan? Tebrik et.
Ne oldu lan?
Şey mi oldu? Eski prodüktör olduğunu tebrik etmem zoruna mı gitti anlamadım yani.
Ben sana bir şey soracağım ya.
Sorsana.
Arkadaşlar ayıp.
Küfürü de alacaksın, kucaklayacaksın kardeşim. Anladın mı?
Bak ben sana hiç küfretmedim, anladın mı? Ben sana küfretmedim.
Peki.
Yarrağımın kafası. Bak, bağırtma beni el alemin önünde. Ben sana küfretmedim.
Bağırma o zaman.
Ben seni, biz seninle Alsancak'ta kaç defa denk geldik.
Bir.
Anladın mı? Ben orada yaşarken bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Yalan yanlış konuşma insanlara. Ben seni siktirim falan da değilim amına koyayım. Anladın mı?
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım?
Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım.
Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım? Teke tek kavga mı istiyorsunuz? Önceden istiyordunuz. Teke tek kavga var. Şimdi çoluk çocuk mu karıştırıyorsunuz amına koyayım? Hanginiz hepiniz ip gibi sıraya dizer hepinizin amına koyarım. Var mı derdiniz amına koyayım? Çağır. Kendini çağır, İdran'ı çağır, Sansini çağır. Kim varsa yanında kaç tane kopan varsa çağır hepsini amına koyayım. Kimse...